2002'de iktidara geldiğinde AK Parti'nin borç stoku ne kadardı? Daha doğrusu Türkiye'nin. 243 milyardı. Peki bugün ne kadar? 6 trilyon 120 milyar. Yani 25 kat artmış. Ama geliştik, ama kalkınmadan bahsedebiliyoruz. Şimdi bakın, iç borç 2002'de Türkiye'nin 150 milyar. Şu anda 2 trilyon 860 milyar arkadaşlar, aradaki fark 2 trilyon 700 milyon. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Peki bu kadar fabrikayı sattık, bankaları sattık, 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 içeride dışarıda borçlandık. Niye emekli 7500 lira maaş oluyor? Dünyada %95 ev taşınmaz artışıyla birinci sıradayız. Neden bugün emekli bir aylık maaşıyla bir kira ödeyemeyecek durumda? Ben sormak isterim bu gruba. 2002 yılında bir emekli kaç dolar alabiliyordu? Kaç çeyrek altın alabiliyordu? Kaç kira ödeyebiliyordu? Kaç ekmek alabiliyordu? Bugün kaç tane alıyor? Asgari ücretli için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir felaketi yaşıyor Türkiye. Ama kalkınma. 11. Kalkınma Planı'ndaki notlar, hedeflere baktığım zaman gerçekleşen hiçbir hedef yok. Ama 12. Kalkınma Planı'nda 2028 ve 2054 hedefleri var. Eyvah ki eyvah.